Merhaba, ben Arif Bayır. İstanbul Bilgi Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği öğrencisiyim ve aynı zamanda teknoloji girişimcisiyim. Bu videoyu Girişimcilik Vakfı Fellow programı motivasyonumu anlatmak için çekiyorum. Girişimcilik serüvenim hayatımdaki en değerli öğrenme ve dönüşüm süreçlerinden biri oldu. Girişimciliğe yeteneğim var diyemesem de benim için bir tutku olduğunu söyleyebilirim. 17 yaşında bir e-ticaret platformu kurarak ilk girişimimi başlattım. Biraz cüretkar bir hareketti ama girişimcilik de bir nevi hep daha fazlasını istemektir. Çok başarılı olmasam da bana birçok tecrübe kazandırdı. İlerleyen yıllarda insanlara motivasyon sözleriyle tasarlanmış defterler satan bir marka kurdum ve birçok insana satış yaptım. Bu süreçte girişimcilik yolculuğumda birçok insana ilham olduğumu hissettim ve bu benim için çok değerliydi. Hayatımın arayış evresinde Amerikan futboluyla tanıştım. 2 yıl boyunca Amerikan futbolu oynadıktan sonra ciddi bir çapraz bağ sakatlığı geçirdim ve yaklaşık 3 ay yürüyemedim. Amerikan futbolunu bırakmam gerekti. Bu süreçte durmayı öğrenmek zorunda kaldım. Ancak aynı zamanda yeniden başlamanın gücünü keşfettim. Eğer yoldaysanız bir adım bir adımdan fazlasıdır. Daha sonra ülkemizdeki deprem sorununa hedef alan bir derin teknoloji startup'ı kurmaya karar verdim. Kendi yaşımdan büyük insanlara ekip liderliği yaparak ulusal ve uluslararası organizasyonlarda finalistlikler elde ettim. Ve sosyal etki girişimciliği adı altında ödüller kazandım. Bir şeyler öğrendiğim her kişinin yolculuğumda özel bir yeri oldu. Çift kanatlı bir girişimci olarak insanlara ilham olabilecek ve fayda sağlayacak projeler yapmaya devam etmek istiyorum ve yeni şeyler öğrenmeye her zaman açık olacağım. Çünkü neyi bilmediğimi hiçbir zaman bilemeyeceğim. Girişimcilik üzerine birçok podcast yayınladım ve kanallara konuk oldum. Teknoloji girişimciliği alanında geniş kitlelere hitap eden konuşmalar ve sunumlar yaptım. Yolculuğumun hala başında sayılırım ve Girişimcilik Vakfı'nda hikayemin bir parçası olmasını istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.